Bunu da buraya alalım abi. Gol abi burada.
Tung, tung, sahur.
Güzel. Ver bakayım şarkıyı bana. Akto. Geldi. <clears throat>
Yapar şovunu Enes.
Alles okey okey ekip tamam. 4 kişi 4 maske yola devam.
Yeto fenomen made in go baba. Bu sene şampiyon biziz at fava. Sanki 2000'ler Barack Obama.
Siz ikiniz ben tek geçelim odama. Attım jürilerin papucu dama.
Puanı verirler ancak kafama. Amına koyayım artist Spotify. Malatyalı Kürdi oldu sport boy.
067 kanakı koştur. İbe Yunus yemin dünya boştur.
Türk iş boy rakı ve karpuz.
Sıfırdan yüze Eray ve Mansur.
Jungle gözler açık ekip aktif.
Sen bizi iyi tanıyorsun. Sürekli adrenalin.
Taşa döndü yüreğim.
Hayatım bir macera, son tatilin ilk günündeyim.
Champions League brapa.
2 kere 2 brapa.
Yarıştayız her gün brapa.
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 Ne olur lan? Konuşuyor deniyor.
Ay agam geldi.
Bendeki malafat 2 kere 2 4 yine mi brapa? Bana laf yapma lan. Fatafat gibiyim. Kulakta bizzik, kafamda çizik. Mercedes'ten formayla iniyorum. Selam kızlar, çok fena fizik. Aldım kilo çünkü param var, yiyorum. Yorum piçlere. Ha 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 ha. Bir kere daha. Emanet bele. Siz bana hiçbir şey yapamazsınız.
3 kere verir, sekmez.
Eray 067 hareket. Mansur Gop City'den hareket. Neredeysen 5 dakikaya oradayım.
Batuflex değil bir rol model.
Ay.
Yeni arabam Porsche son model. Konum Hilton Motel. Hızlı ticaret sanki Lionel. 16'da tezgahta dedim ama I'm kriminal. Hayalimdi gay kasa, 26'da milyoner. Batuflex sahada N'Golo Kante. 34 plaka İstanbul avcumun içi, tüm ekibim trafikante. Batuflex in the club, Pasar tiki tiki ta. Eray Mansur organize, ekip tamam sindikat.
Sürekli adrenalin.
Güzel olmuş.
Döndü yüreğim.
Sardı abi.
Hayatım bir macera, son tatilin ilk günündeyim.
Hop.
Champions League brapa.
2 kere 2
Brapa.
Yarıştayız her gün
Brapa.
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 Güzel abi. Sardı. İyi. Gider abi. Şarkı arabada gider abi. Eğlenceli. Sarar. Gider. Başka şarkı var mı lan dinleyeceğimiz? Böyle yeni çıkan birileri var mı? Abugat var. Abugat. Abugat. Abugat'ın neyi varmış bakalım. Bunu biliyorum. Bunu dinledim. Daha yeni bir şey çıkartmamış. Sansar Salvo var. Sansar Salvo var.
Bu yani hangisi oğlum ya? Sansar Salvo'nun hangisi var ya? Sansar Salvo'nun yani yazdım ama çıkmadı. 11 var, 9 var, 3 ay önce var, 11 var. Bunları biliyorum abi. Bilmediğim bir tane. Yok, daha yeni bir şey çıkmamış ya. Kontra'nın var, onu dinledim agalar. Onları dinledim. Allame'nin var abi. Allame. Ya bunları Eron'un yayındayken dinlemiştim ben. Abi bu çok güzel iş bu arada. O harbiden <clears throat> like vermeyi unutmuşum bu. Bu gerçekten çok sağlam bir iş. Bu bayağı iyi.
Koştu ağzınızda gevelediğiniz şeyler.
Zaten Allame ya hiç şaşırtan bir adam değil yani o konuda. Şam var. Şam'ın yeni şarkısı varmış. Bu mu? Hangisi? Kendine iyi bak. Şu mu? Okey. 3 hafta ben bunu ne bilmiyorum.
Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var.
Açıklama yok, kendine iyi bak.
Düşündür hep ömür boyu sebebini neydi kast?
Uğraşamam senden almak için intikam.
Geceleri uyuşumda tek başına içip ya değerimi bilemedin, ayağına geldi şans. Geçemeyecek kılıcına yok ihtimal.
Kapalı kapılarımda yarına kadar. Kanı hızlı, yanım boş ra. Canım isterse ararım 10 tane. Yarın ne yaptım, bir işim var mı? Artık ben yazdım yani plansızsın. Besle devam, bu gece seni seçişem. Çünkü unutman gereken sorunlarım var. Hayat sanki geldikten sonraki soğuk bakışlar. Sürtük pert ama ben yorulmadım da.
Gideceksen git, döneceksen dur. Bu iyi günler göreceksin. Sorununu bende bulacaksan bul. Ama anlamadım neden hep ben suçluyum. Tamam, okey, no pain no gain. Kalbimde acım, tırnağımda oje. Resmini attım klozete. Yazsam boş artık, ettim çoktan bloke. Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var.
Açıklama yok, kendine iyi bak.
Çok farklı bir iş olmuş lan.
Düşündür hep ömür boyu sebebini neydi kast?
Uğraşamam senden almak için intikam.
Çok farklı bir bakış açısı var yani şu an beatlere.
Geceleri uyuşumda tek başına içip ya değerimi bilemedin, ayağına geldi şans. Geçemeyecek.
Biraz daha böyle alıştığımızın dışında bir iş olmuş. Alıştığımızın dışında abi. Ah, dur bir saniye. Şunu bir reload atayım.
Kontra. Abi yeni bir iş çıktıysa söyle bana. Kontra'nın en son, bak yavrum inatçı bir amca dönüşüyorsun şu an. Kontra'nın yeni şarkısı yok abi bak. Bit yeniği var abi bak. Bunu dinledik abi. Bunu dinledik. Başka bir şey varsa onu söyle bana. Yeni çıkanı söyle abi. Motivenim var. Abi bunu da biliyorum. Uzi ile birlikte yaptıkları, yıllar sonra barışıp yaptıkları, bunu biliyorum. Orçi var abi. Orçi. Bu kim? Ben bilmiyorum. Bir dinleyeyim bakayım.
Zaman geçiyor yine. Gün doğdu.
Reçkol'üm var abi bir de. Ne diyorsun ya? Oğlum Reçkol. Reçkol. Bu mu? Bu mu? Pilot değil mi? 2 gün diyor yani bu. Pilottan başka bir şey değildir.
Çalgıcı karısı.
Aynen aynen pilottur ya. %100 pilottur abi.
Birazdan batacak.
2 gün diyor yani.
Ve ben yine yaşamadan yaşanmış bir günü daha sessizce sırtıma yükleyeceğim.
Okey. Dur bakayım bu nasılmış.
Biri sorarsa nasılsın diye, bugün de bitti derim sadece. Çünkü his yok. Çünkü dün gibi bugün de silinecek.
Yaptım kalbimi taştan baby, kaybettim aklımı yavaştan baby. Başladım toparlanıp baştan. Tanrı beni yaratmış bulunmaz bir kumaştan. Boş bununla uğraşmam. Yaptım kalbimi taştan baby, kaybettim aklımı yavaştan baby. Başladım toparlanıp baştan. Tanrı beni yaratmış.
Bana kimi hatırlattım var ya. Bana öyle birini hatırlattı ki abi şu an. Amına kodumun oğlu neredesin? Nerede? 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 Ya abi sen Türkiye'nin Travis Scott'ı olacak adamdın ya. Neredesin ya? Senin ben amına koyayım çocuk. Üret yalvarırım üret ya. Abi beni çok eğlendiriyordu ya. Neredesin? Nerede? Hayvan oğlu hayvan. Senin ben götünü sikeyim. Niye üretmedin ya? Abi bir şey söyleyeyim mi? Rapçilerin çok ilerisinde bu adam. Yemin ediyorum çok ilerisinde. Bu çocuk bambaşka bir seviyedeydi kente. Bir anda böyle bir şey oldu yani, üretmedi, etmedi, bir şey yapmadı. Böyle dinledik saldık ya.
Roll, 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 roll it. Roll, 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 roll it. Wow, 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 wow. Roll, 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 roll. Boş ver konuşsunlar durmadan. Enerjim var benim çocukluğumdan.
Ay!
Bütün ekibim delik gedik kafadan. Gedik kafadan, hepsi gedik kafadan.
Bunlar ilgi alanım dışındalar. İnan bana bir sike yaramazlar.
Ay.
Param neredeyse hep oradalar. Güvendim iki tane dostum.
Şeyle vardı. Kerry ile birlikte vardı abi. Kerry ile birlikte olduğu çok iyiydi. Tatlımın makarasını yapmışlardı ama. Dur bakayım tatlımı bulabilir miyim? Ona bir şeyler yapmışlardı ama. Bak bak bak. Bizim Aga ile birlikte yaptıkları bak şuna.
Söyle yine bana tatlım. Gelip
Kral yine kendini hatırlattı amına koyayım. Öleceğim şimdi imparatorum ya. Yavşağı çok özledim.
neden kafa açtın? Kovaladım seni ama hemen kaçtım. Prensinim ben senin kafandaki taçtım. Bu nasıl bir keder ve bu eskisinden de beter. Dedim bu kadarı yeter, sığamadık yine de bu koskoca dünyaya. Görüyorum, görüyorum bütün yolların doğru değil bebeğim. Yapıyorum, tüm bu işler yük olur sırtımda ya. Biliyorum, biliyorum günden güne daha fazla yoruyor. Mahvediyor, yoruyor, yoruyor, beni öldürüyor.
Yarıyor yarıyor.
Görüyorum, görüyorum bütün yolların doğru değil bebeğim. Yapıyorum tüm bu işler yük olur sırtımda ya. Biliyorum, biliyorum günden güne daha fazla yoruyor.
Lan çok sarıyordu ya.
Mahvediyor, yoruyor, yoruyor. Beni
Abi Kente'nin direkt üretmesi gerek abi. Sabahtan akşama kadar böyle verse sıçması gerek ya. Hadi bakalım Reçkol'le Yankuzo'nun yaptıklarına bakalım bir de.
Bir naz.
Neler yapmışlar bakalım.
Güzel mi güzel ama bir o kadar da haylaz. İster çanta,
Agalar galiba müsait değil. Bizzat ben halledeyim. Sıkıntı yok. Bazılarının işi olamaz. Bazen uğraşamazlar. Modum belki 2 dakika yemek yapmaya kadar gidiyor olabilir. Sıkıntı yok. Ben parmağımla hallederim. Siz heyecana kapılmayın. Kusura bakmayın. Ekrana doğru bakıyordum bro.
ister villa, Trendyol.
Bitti rap bir klaplara disco. Prensesi aldım az önce diyor. Bu sence bana yakıştı mı diyor. Göremiyor
Modlar bugün şeyde agalar. Bir tane event var. Event'e gittiler. 2 gün falan da kalacaklar. Bir Ozi falan müsait. Bir de İlbey falan müsait ama şu an işleri vardır ya. Bir şey olursa bakarlar zaten çocuklar. Sıkıntı yok.
öyle olduk pilot.
Olduk pilot, olduk CEO. Kıza Victoria's Secret kilo. Aldım kilo, yaptım göbek. Kız hala ıslak like göcek. Düşman böcek. Ben de kırdım sömek. Reçkol yap bir tane de ölek. Bu gece önümüzü görmeyek.
Kasmadım yaptım her müzik türünü. Baba her zaman az koyar tütünü. Biz soldan biz sağdan, yok yok sigaram döner sağdan. Ona dedim tamam, yine derim tamam. Eğer söylemiyorsan bana yalan. Kalkan yemedim hiç ama para verdim mekana. Tekrar mı düştüm acaba? Yok Reçkol senin kafa havada. Havada ya da karada temizleriz fark etmiyor agama. Çağırıyor beni klibine ama Reçkol oynuyor tribüne. İstanbul, Bursa fark etmez, Teksas diyorum sana affetmez.
Mersin İdman Yurdu. Kızı idman oldu. Şişti cepler şişman şimdi. Aracın camlar zindan filmli.
Güldüren varmış araba sürdüren yok mu? Ya da eve bırakacağız. Subaru'yu kullandıracağım sandı ama en son sürdü Seda Sayan. At karışmış at yarışmış, karılar konuşur baba para yapar. Dedi yanıldık biz kazandık, bir kere kaybetsek ekip şaşar.
Ne kilom ne de boyumsun. Sen sadece fan boyumsun. Abilerine bir torunsun. İsterim on kız soyunsun. Çalgıcı karısı Binnaz.
Aman diyeyim.
Güzel mi güzel ama bir o kadar da haylaz. İster çanta ister villa, Trendyol Milla. Bu gece benimle çalgıcı karısı Binnaz. Güzel mi güzel ama bir o kadar da haylaz.
Club'da dinlersin ya bunu. Club'da gider abi. Club'da gider abi bu. Club'da gidecek şarkılardan. Ya gündelik rutin hayatında dinlemezsin ama Club'da gider abi. Benim için sıkıntı yok. Club'da abi, Club'da gider abi. Club'da gider. Ben yıllar önce Lvbel C5 için aynı şeyleri söylüyordum. İşte Club'da gider, eğlenceli adam, motivasyonu tamam. Abi eğlenceli, gerçek hayatta iyi dedim. Herkes böyle sikine taşşağına sürdü orada muhabbeti. Yıllar sonra abi Lvbel C5'e alkış tutmaya başladılar. Aynı bokun lacivertini yine yaşamayalım abi. Yok abi hiç. Hiç abi. Hiç gerek yok yani. Bu muhabbetlere girmeyelim chatim. Bak yıllar önceki yaptığım makarayı çok iyi hatırlıyorsunuz. O zamanlar adam sabahtan akşama kadar linçleniyordu. Ben diyordum ki club'da gidiyor, eğlenceli adam diyordum. Hiç kimse okey çekmiyordu. Bak şu an herkes okey çekiyor yani adama. Hiç gerek yok. Club'da gidiyor. Kanka çünkü orada bir eğlence ortamı var ya. Eğlence ortamında gidiyor. Onda sıkıntı yok. Ama günlük hayatında böyle açıp işte yani dinler misin onu bilmiyorum. Daisy var abi bir de. İleri görüşlülük. Yani baba bunları anlatmazlar ama kanka. Bunları anlatmazlar. Aa, adamlar linçten kurtulduktan sonra bak dilim sürçtü bak sinirden amına koyacağım bir tane yumruk. Adamlar linçten kurtulduktan... Canımı mı aldın amına kodumun çocuğu ha? Konuşamıyorum. Konuşamıyorum abi. Daisy'nin varmış. Kısa keleş.
İlerliyorsunuz lan amına koyayım. He? Amca. Siz oğlum kendinize gelin lan ilk önce. Bakacağız.
Şunu da izleyelim ondan sonra oyuna geçelim ama kurban olayım artık. Beklemeyelim.
Abinin de amına koyayım. Sikimin müptezelinin biri.
Senin kardeşin kolpa. Fotoğraf durur komda, dosya patlıyor sanki bomba. Kardeşim eder ateşinden bu babalara yok eşek lan, topu toplara peşkeş, hala bagajda kısa kelleş. Aldım kanın tadını ya hakkını ya ver adımı, yoksa görür müsün yarını bilmem siker tokat adamı. Ratata emmi gazla bizde yenilmez baba asla, evden kabadayılık tasla, sokak bu melodiye hasta.
Üzerimde çift silah, 32'de mermi, amcık uzaktan konuşma. Söyle hangi mahallede dengim. Aynen amirim bendim, geldim gördüm hepsini kendim. Baba dağlardan indim, çapraz sorgularda direndim wow.
Organize type.
Eder isteyen intikal baba kirazlık tepe kriminal Hamzam yaşatır artık karnaval.
Pat pat. Habibi let's go easy password dumanı gönder Rotterdam. Her söz dipnot yanıyor TikTok çünkü paralar muhtardan. Çabala koştur kaltak yuşa pat pat dolu tüm camdan bardaklar. Geldik 15 AKMP bomba.
Ya yarram sus amına koyayım. Brezilya'da aynı type olsa böyle alkış tutuyorsun. TR'de oldum abi yap. Abi çok iyi koyacağım. Falan bilmem ne diyorsun. Abi Brezilya'da oldun mu alkış tutuyorsun amına koyduğum. Brezilya'da olduğunu okeysin yani pezevenk.
İşte baba bizi zamcıklar. Baba bizi zamcıklar. Onlar fan değil ki fancıklar. Mahalleyi terörledim daha onda. Daisy parayla olmaz ortak. Şeytan benimle Mortal Kombat oynar. Bizimle olma düşman oğlum, yoksa kafanın kontağı oynar. Babalar büyük.
Bu değil abi. Bu dediniz. Abi yani bir tane daha mı var? Tamam abi ben bunu da beğendim. Siktir et abi. Sen devam et. Başka ne var? Oğlum ismini söyleyediniz bari la. Bana sadece Daisy dediniz. Okey saldınız ondan sonra. Batman. Okey. Bu mu? Budur zaten. 2 gün önce olmuş. Jefe de var. Kanka bak. Hepsini dinlemeyelim. Daha oyuna geçeceğiz. Kurbanın olayım ya.
Gözler yalan söylemez. Aynı bir makine elimde ok. Show business hayatta bir renk yok. Silgi onlar hep ister ego. Üf 50 easy onlar take off. Bebeğim Bogota benim krallık. Dostlar motorda aynı sandık. Dostlar bu gece fazla yaktım kafayı. Dazi dönüyor bir problem. Batman kafamda Bagdat Bagdat çalıyor aynı nitrojen. Hayat verir sana bir projem. Yapar beatimi Erosen. Tutuşturdum onu aynı bendo. Baban normalde koyar random ama şimdi var herkesin canı bir mermi. Story tell me. Sokağa inmeye götünüz yer mi? İstanbul boy preze yer mi? Kurtlar kuzuya bedel öder mi? The AZ baba yine poz verdim. Her şey çok basit çünkü süperim. Dua et orospu belki dönüyor bir problem. Batman kafamda Bagdat Bagdat çalıyor aynı nitrojen. Hayat verir sana bir projem. Yapar beatimi Erosen. Tutuşturdum onu aynı bendo. Baban normalde koyar random ama şimdi var tokat. Hayatta le dondale. Sevmiyorum peynir ama var peşimde fare. Daisy yanıyor bütün mahalle. Beni uyurken bile hayal et. Bow bow bow. Olmaz benden sana kavalye. Milföy sanki paralar balye. Biliyoruz kim dost kimler dönüyor bir problem. Batman kafamda Bagdat Bagdat çalıyor aynı nitrojen. Hayat verir sana bir projem. Yapar beatimi Erosen.
Döner abi bu. Döner okey. Başka? Bak bundan sonra vallahi geçeyim. JJ mi bir şey? Chatten bir şey yazıyordunuz. JJ mi? 1v1 bir şey yazıyordunuz. Jefe. Jefe 1v1. Bu. Okey.
Bundan sonra kurban olayım oyuna geçelim ama bak. Şunu da şuraya alayım da. Okey. Oyun geçelim artık abi, unutmayalım.
Bura Babilon değil, barış arayan kim? Worldwide tripim metro gibi bu men. Buz talebimdi boynuma giyotin taktım, viral değil görünürüm ikonik. Check kronik mezarında 5 flip attırır bir puff, adının başına rap ettim biri bin hala Efe'nin basları G-Funk.
Afro mu yapıyor?
Görünürüm ikonik. Düşmem geri en kötü bir bir bize nakit indir, acıları dindir. Düşmem en kötü bir bir çok can yanacak mental kill bill. Düşmem en kötü bir bir bize nakit indir, acıları dindir. Düşmem en kötü bir bir çok can yanacak mental kill bill. Sorun yok, cehennem bile bana sörf yeri. Bekliyorlar Azrail gibi ölmemi. Andırıyorsun beni değil gölgemi. Onlu yaşlarımda bile yazmadım o sözleri. Neyse ki bu gövde değil sözleriyle gösteri.
Ay.
Yoksa kod inmeden kalırdınız göt gibi.
Biraz ağır olmuş ya.
Modum keskin katana, betona basar gibi geziyorum havada. Mahalleyi doldurdum araca, kariyerde yaparız istersek parada. Ne bu havalar doğmuşum şu an ama senin için dönüşebilirim zamparaya. Bu aralar gözleri kör edecek gibi parlarım, bana bakmamaya çalış. Ama zor, mahallem şehir stüdyom Amazon. Dünyayı pist gibi turlarım, rahat ol. Perin ilham için birimizi arasın o. Bas kafalara avalon, çünkü bekliyorlar da büyük row
Avalon geldi bu arada. Duydum onu.
up.
Onu duydum abi. Onu duydum.
Batı flow şaka yok, artıda bakiye Millennium Plus. Bura Babilon değil, barış arayan kim? Worldwide tripim metro gibi bu men. Buz talebimdi boynuma giyotin taktım, viral değil görünürüm ikonik. Check kronik mezarında 5 flip attırır bir puff, adının başına rap ettim biri bin hala Efe'nin basları G-Funk. Görünürüm ikonik. Düşmem geri en kötü bir bir bize nakit indir, acıları dindir. Düşmem en kötü bir bir çok can yanacak mental kill bill. Düşmem en kötü bir bir bize nakit indir, acıları dindir. Düşmem en kötü bir bir çok can yanacak mental kill bill. Düşmem geri, düşmem geri.
Alt taraf.